To find your identity, it's mind over everything.
Allah kahretsin ya ulan.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Efsane bir videoyla daha karşınızdayız. Yeni ekip arkadaşımız Berat'a hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Bir alkış alalım Berat'a.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra kameramanı artık videolarda göreceksiniz.
Ekibimiz. Zaten Veli'yi biliyorsunuz, önceki cezalı oyunumuzda saçlarında birazcık <laughs> uzamış ama onu da izlemek istiyorsanız yukarıya link geliyor, tıklayarak izleyebilirsiniz. Çok güzel bir konsept hazırladık sizlere ve bu konseptin adını düşündük, tam bulamadık.
Aynen.
Tam bulamadık.
Siz de video izleyeceksiniz zaten. Ee, sizin de bir düşünceniz varsa yorumlarda video hakkında, videonun oyun hakkında düşünceleriniz ve oyunun ismini söyleyebilirsiniz.
Arkadaşlar eğlenceli bir video olacak. Güzel bir cezalı oyun olacak. İzlemeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. İyi seyirler şimdi.
Videomuz YouTube tarihinde ilk bir konsept. Bu konseptte ekip arkadaşlarımızla birlikte biz bulduk ve size videosunu hemen çekmek istedik.
Konsept aynen.
Çekilenler var.
İlk.
Çekilenler var ama her yiğidin yoğurt yiyişi bir başkadır diyoruz ve oyunu anlatmaya geçiyoruz. Bir sunucu yardımıyla buraya geleceğiz. Arka tarafta arkadaşlarımız bekleyecek. Ben geldim. Gözlerim bağlı bir şekilde dört tane ürün var. Ondan öncesinde hemen videoları izliyoruz.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ekibe katıldığım ilk video, yani ilk video değil de kameraman olarak sürekli çalıştığım için şu an artık videolarda katılacağım. İsmim Berat, biliyorsunuz. Bir, birkaç videoda da oynamıştım hatta. Nesneleri göstereyim. Nesnelerimiz biri patlıcan, benim vereceğim bir tanesi. <laughs> Veli abi çok sever. Biri bisiklet pompası. Malum bununla çok geçmişimiz oldu. Tekerlerimize çok hava bastık. Bunu bileceklerini zannetmiyorum açıkçası. Diğeri ise bebek biberon. Bu en zoru. Bu en zoru, bunu hiç bilemeyecekler. Bunları poşetlerimizin içine koyalım. Videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bendeki üç nesne dut, vazelin ve toprak.
Merhaba arkadaşlar. Acaba benim poşetimde neler var? Mükemmel bir video hazırladık size. Gerçekten çok mükemmel bir video. Yani ilk önce ben ürünlerimi göstereyim. Sonrasında ufak bir şeyden bahsedeceğim ve hemen videomuz devam edecek. Bakın. Kapı tutacağı bir tane. Bilinir ya, bilinir. Bu kolay olsun. Şunu koyalım en iyisi, şöyle yapsa. Ama açsa, açma açabilir mi? Şöyle açsa, dökse.
Koyalım. Şansımızı deneyelim. Kimse kimsenin ne poşet olduğunu bilmiyor. Herkes evinden üçer tane malzeme getiriyor ve videoda zaten izleyeceksiniz. Umarım video hoşunuza gider. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ufak bir mevzudan bahsedeceğim dediğim, yorumlarda belirtin. Ne türlü ceza istiyorsanız belirtin arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Görüşürüz. Veli arkadaşımın, Berat arkadaşımın ve benim poşetlerimizin içinde ne olduğunu gördünüz. Hepsimiz evimizden getirdik onları. Nereden bulduysak getirdik ve poşetin içine koyduk. Ben buraya oturdum. Veli ve Berat arkadaşımın malzemelere karıştırılacak. üç onun, üç onun altı. dört tane ürün önüme gelecek. dört tane ürün önüme geldiği anda her birinin üzerinde otuz saniye bir sürem olacak. otuz saniye içerisinde burada bir alarm. otuz saniyede bulacağım, bulacağım, bulacağım. Pas geçebilirim. Ne olduğunu tahmin edeceğim ve zil çaldıktan sonra sunucu elimden alacak ve diyecek ki düşüncen ne? Yani ürün hakkındaki söylemek istediğin ne? Ve ben onu söyleyeceğim. dört tane üründen iki tanesini bildim. iki tanesini bilemezsem eğer ne oluyor?
Dehşet cezalar var.
<laughs>
Cezalar bitirecek.
Bütün cezalar tek tek fanus yardımıyla çekeceğiz. Dedik ki YouTube tarihinde ilk bir video. Evet, ilk bir video. Sizlerin destekleri sayesinde gelişiyoruz, geliştiriyoruz. Ailemizin bir parçası olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu atlamayın arkadaşlar ve Veli'ye şu ceza yakışır, Berat'a şu ceza yakışır. Şu cezayı yapsanız size daha çok yakışır. Her dediğiniz ne varsa yorumlarda belirtin cezaları ve biz de diğer oyunlarımızda o cezaları böyle bir tane mesaj buraya çıksın, bir tane mesaj buraya çıksın, bir tane mesaj da buraya çıksın ve buralarda paylaşalım. Biz bir aileyiz, oyunumuza geçiyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar oyun hakkında?
Güzel, güzel oyun oldu, güzel. Ama cezalar sıkıntı.
Zorlayıcı.
Nasıl bulacağız? Hiç bilmiyorum nesneleri. Bir de tatmak yok. Sadece <laughs> koklamak ve dokunmak var.
Bir de gözün kapalı.
Aynen.
Kesinlikle. Yorumlarda belirtin. Konseptin adını da belirtin ki artık konsepte bu ad koyalım ve geliştirelim sizlerin sayesinde. Videoya geçelim.
Seri haline getirelim.
Evet. Videoya geçelim mi artık Berat?
Geçelim abi.
Geçelim videoya o zaman.
Videomuz başlıyor.
Evet arkadaşlar. İlk yarışmacı arkadaşımızın yanına gideyim ben. Şunları bağlayayım. Şuraya şuraya.
Mikrofon.
Gel. Gel gel. Çek.
Şimdi Berat ilk başta bunu bilecek. Berat, ellerini masaya koy. Sana başla dediğim anda başlayacaksın.
Okey.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başladı süre Berat. Şurada. Heh.
Ne lan? Ne üzüm mü bu?
Söyleyemem.
Tut. Ne lan bu? Kiraz.
Berat, on saniyen var. Ve on saniye sonra bana fikrini söyleyeceksin.
Dut abi bu ya. Bu dut. Parçalanıyor bu.
Emin misin Berat? Süreyi bitiriyorum o zaman.
Eminim. Bu dut.
O zaman süremiz bitti arkadaşlar. İkinci ürün geliyor.
Hazırım.
Ellerim masanın üzerinde.
Okey.
Ve şu an ürünü koydum. üç, iki, bir, başla.
Ne lan? Bu ne lan? Abi bu kapı şey mi ne?
Bunun ucunda sivri bir şey bu. Bu kapıların altına takılan şey değil mi? Kapı tutma şeysi.
Bilemem Berat.
Abi bunun ismi ne? <laughs> Bunun ismi ne? Bakayım altında. Silikonu da var.
Son.
Aynen.
Ve bitti. Berat, şimdi bana ne olduğunu söyle bunun.
Abi bu e, kapıların altına takılan şey. E, kapı kapanmasın diye tutuyor yani. Bu İsmi aklıma gelmedi.
Bakalım bu cevabı kabul edelim mi arkadaşlar? Şimdi üçüncü ürünümüze geçiyoruz. Bakalım Berat bunu bilebilecek mi?
Ellerim masanın üstünde.
Ellerin masanın üzerinde.
üç, iki, bir, başladı.
Ne lan? Bu ne lan? Ay! Bu ne? Koklayabiliyor muyum bunu?
Koklayabiliyorsun. Ama dur. Hani burada da koku geçer ya.
Bu ne ya?
Pas, bunu bilmiyorum.
Berat'ım süren bitti. Şimdi Berat koydum.
Eller.
Süren başladı.
Tatmak var mı?
Bence tatları tavsiye etmiyorum ama tatmak yok. Videoda da belirttik yani.
Bu ne abi? Ya bu kokmuyor ki. Ya diğer malzemenin elime kokusu geçmiş.
Allah.
<laughs> Abi bu düşündüğüm şey değil değil mi?
Ben düşünceni şu an okuyamam Berat.
Ama kokardı bu. Hayır bu değil.
<laughs> Berat süremiz bitti.
<laughs> Hayır.
Evet.
Bu ne abi bu ya?
Sonra. Evet Berat, var mı bir tahminin?
Bu toprak mı bu?
Berat var mı tahminin? Söyle. İzleyicilerimizi duyacağı bir şekilde söyle tahminini Berat.
Abi tahminim yok.
Evet, hızlı. Tahminin yok mu? Emin misin?
Aa, toprak böyle olmaz ya.
O zaman Berat'cığım seni uğurluyoruz. Biraz daha gel. Otur Veli. Masanın kenarındasın şu an. Otur. Tamam. İlk malzememizi getiriyoruz. Veli malzemeyi koydum. Bekle. Dokunma. Süreni başlatacağım Veli. üç, iki, bir, başla Veli. Arkadaşlar bu malzemeyi bilebilecek mi Veli?
Bu şey ee, bu <laughs> pompa bu bisikletlere, bisikletlerin tekerlerine pompa.
Veli emin misin bu kararında?
Evet evet pompa bu.
Yani süreyi durdurayım mı?
Dur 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 dur.
Tamamdır. Arkadaşlar Veli bunun cevabını verdi. İkinci malzememiz de bu arkadaşlar. Bakalım Veli bunu bilebilecek mi? Veli ortaya koydum.
Tamam başlat. Bekle. Hazırım. Ben hazır değilim. <laughs> Veli süreni başlattım. Evet Veli. Süren işliyor. Bakalım Veli bu malzemeyi bilebilecek mi? Bu ne lan? Suluk mu bu? Yeterli bir cevap değil arkadaşlar. Suluk bu suluk. Veli süren bitti. Veli şimdi şeyini alalım. Suluk suluk.
Bunun sen suluk olduğunu söyledin. Değil mi?
Evet.
İzleyicilerimize birlikte bunun suluk olduğunu söyledi arkadaşlar.
Evet.
Bakalım. üç, iki, bir, başla.
Ha bildim. <laughs> Tahta araba. Veli, süreyi durdurmamı istiyorsan söyle.
Süreyi durduruyorum Veli.
Tahta araba diyor. Durdur.
Süreyi durdurdum.
Evet evet.
Son kararımdır Veli.
Tahta araba son karar.
Peki. üç, iki, bir, başla.
Şey mi lan bu? Veli son on saniye Veli. Şimdi iki tane şey var. Ee, ya tıraş, <laughs> tıraştan sonra sürülen neydi ya?
Veli iki, bir, sıfır Veli.
Kolonya, kolonya tıraş değil. Kol
Bitti süre.
kolonya.
Evet Veli, sen bunun izleyicilerimize kolonya olduğunu mu söylüyorsun?
Aynen, tıraştan önce sürülen bir şey gibi. Tıraş şeyi ne deniyordu onun? Tıraş jeli mi? Yok, kolonya ya, kolonya diyor.
Kolonya.
Yani.
Kamera şurada. Gerçekten göremiyorsun. <laughs> Ellerini şöyle yap.
Şöyle mi kamera?
Salla şimdi ellerini.
Şöyle.
Tamam, doğru. Şu an kamera burada. Devam et. Az daha devam et.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Şu cezayı uygulayın. Az sonra cezalara da geçeceğiz ama umarım ben dört tanesinden. Yani şöyle üç tanesini bileyim ya. Bir tane cezayı çekeyim de. Üç tanesini bileyim. Videoyu çok beğendiyseniz sevdiklerinizle de böyle paylaş butonuna basın ki sevdikleriniz de izlesinler, mutlu, keyifli izlesinler.
Evet.
İlk ürünümüzü koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım Egehan Yalçın, bunu bilebilecek misin? otuz saniyen var Ege. Elleri masanın üzerinde dursun.
Tamam. Ürün tam ortada mı?
Ürün tam ortada. Sana süreyi başlat dediğimde, başladı dediğimde ürünü elleyebilirsin. Tatmak haricinde her şey yapabilirsin. İstersen başından aşağı dökebilirsin. İstediğin şey sana bağlı. Hazır mısın?
Hazırım.
Süreyi başlatıyorum o zaman.
Başlat.
Bekle. Ve üç, iki, bir, başla. otuz saniye gel. Başla.
Bu mu?
Evet o.
Oha, gelmiyor ki, bir de burnumu da kapatmış bu.
<laughs>
Bu ıslak, nemli bir şey.
Son üç, iki, bir,
Bu toprak.
Sıfır. Egehan Yalçın, cevabını izleyicilerimizle birlikte paylaşır mısın?
Bu kesinlikle toprak. Net.
Kesinlikle diyorsun, öyle mi?
Net.
Evet, ikinci ürünümüz de bu. Şimdi ikinci ürünümüzü koyduk.
üç, iki, bir, başla. O değil, o değil. Hani o şey. Üzerine koyduğumuz şey. <laughs> Ege, sıra gidiyor. Ha, asıl bilmediği istediğim şey odur Ege.
Elim kirlenmesin.
E, belki temizlenir.
Cıvık bir şey. Böyle tahmin edemem, çok zor.
Hı hı. Son üç saniye Ege. Ve
E, bitti.
Yani ben
Ege, şu an senden bu ürünün ne olduğunu tahmin etmeni istiyorum.
reçel. Reçel diyeceğim. Başka şans yok.
Reçel diyorsun. Evet arkadaşlar. Reçel cevabımız, bakalım doğru cevap mı, yanlış cevap mı?
Baş.
üç, iki, bir, başla.
Süremizin yarısına geldik arkadaşlar.
Patlıcan.
Patlıcan.
Evet.
Egehan Yalçın son kararında.
Son.
Süreyi durduruyor mu? Emin misin?
Emin.
O zaman süreyi durdurdum. Son ürün. üç, iki, bir ve başla.
Bu mu? Şu.
Bu. Aynen öyle.
Koku alamıyorum ki. <laughs> Bir dakika, yakaladım. <laughs>
Evet arkadaşlar. Ege son beş saniye. üç.
iki, bir ve bırak.
Dut. Dut.
Son kararım Ege.
Evet. Dut.
Egehan bunun dut olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Sıradaki en sevdiğiniz kısım. Cezalar kısmı. Değil mi Ege? <laughs> Cezalarımızın olduğu fanus burada duruyor arkadaşlar. Şimdi ilk yarışmamız olan Berat'a gittik. Berat, kaç tane bildiğini düşünüyorsun?
iki veya üç abi ya.
O zaman şuradan iki tane çek.
iki. <laughs> İki tane değil mi?
İki tane.
Açıyor muyum?
Aç ve kameramıza göster.
Ne?
Evet. <laughs> Kafaya stres alacak.
Öyle gezecek.
Onu şey yap. Aha.
Burnu acısı çek ya. Abi
Bir kameraya göster. Kameraya göster. Evet arkadaşlar, burnu acısı olsun.
Burnu acısı çek. Bunu koymayalım dedim abi size ya. Bak şu Egehan abiye çıksın. Amin. Haydi bakalım.
Dönün bakalım arkadaşlar. Şimdi Veli. Kaç tane bilemediğini düşünüyorsun?
Ben eve gideyim buradan. Ben de hepsini bildim çünkü.
Öyle mi? Sen şuradan bir tane çek de ayıp olmasın.
Ee, bir tane hangisini bilemedim lan?
<laughs> Oho. Biberon değildi.
Hangisini bilemedim?
Yani osuluk değildi, biberondu.
Ne? Çiğ yumurta.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Ulan çiğ yumurta gelmesin, ne gelirse gelsin dedim. Çiğ yumurta geldi ya. Ya
Ay. Artık karıştır Veli. Ve sırada
çiğ yumurta nedir ya? Gel.
Egehan.
İnşallah Ege'ye vurma acısı.
Evet,
Burnu acı
Bir dakika.
bendeyiz.
sos.
Bir dakika, bir dakika.
Yani ben üç... Ya bir tanesinden emin olamadım. Ben kesinlikle üç tane bildim.
O zaman sen şuradan iki tane çek. Ya da vazgeçtim ya. Bir tane çeksin. <laughs>
Lan oğlum ne güzel sevindim iki tane çektim.
Ya arkadaşlar videoda izleyeceğiz bunu.
Video, <laughs> videoda izleyeceğiz zaten.
Bir tane çek Ege. Ama ne olur ne olmaz iki tane de çekebilirsin.
Şunu bir alayım.
Al bak.
İki tane niye çekeyim? O da senden mi?
Ha doğru doğru doğru. <laughs> Doğru. İki tane gitti aklım. Ya o, o kadar güveniyorum.
Bence devamını... Abi niye söylüyor? Ya bak şu adam söylüyorsa iki tane çekecek yani.
Hakikaten sizi dalmışım bir anda, heyecana kapılmışım ama güvendiğim için kamera. Sana güvendiğim için.
Tamam. Tamam hadi. Bir tane.
Hadi burnu acı sos.
Oo.
Acı biber mi?
Ay.
Ne geldi?
Ay. Kameraya göstereyim.
Karışım mı geldi?
Oje mi?
Ama bu
Bu
Haydi.
olmaz ki ya.
Abi bu kolay ki ya.
Bu kolay ya.
Ya bakın bir şu bu boydan aşağı şu adama oje sürülecek.
Her el parmağına da.
Adam mı?
on tane parmağım var, on tane parmağına da.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı izleyicilere?
Abi biz zaten hapı yuttuk bak.
Sen bir tane seyirciler için çek bence.
Bence de abi, seni bir tane seyirciler için çekmen şart.
Başla.
Bir dakika.
O zaman tamam tamam yapacağım bunu, bakın yapacağım. Yorumlarda belirtin, deyin ki şu cezalar gelsin. Şu ekip arkadaşlarımızı al şöyle hepimizi. Yorumlarda deyin ki şunu yapın, şu size yakışıyor dediğiniz her ne varsa belirtin. Ve bu videoya yüz elli beğeni gelsin. Yanlış duymadınız, yüz elli beğeni gelsin. Sizin için ben bir tane çekeceğim.
Bence bunun peşinatını alalım.
Net bir tane fazladan çekeceğim. Ve, ve bu video yüz elli beğeni geldiği anda şu içerisinden çekeceğim şeyi de yapacağım.
Şimdi çek. E bunun için ayrı bir video mu olacak o zaman?
Kesinlikle bu video yüz elli beğeni geldiği anda ben bu çektiğim şeyi
Karışım iç.
Karışım su iç.
Su iç.
<laughs>
bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Biz yapıyoruz. Biz elimizden geldiğince sizi eğlendirmeye çalışıyoruz. Eğleniyoruz. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz cezalara geçiyoruz.
Ben hapı yuttum ya.
<laughs>
Önce bununkine çekelim.
<laughs> Hayır, en son benimkinin
Neydi onun
Hayır.
olsun. En son benimki.
Arkadaşlar eline dökeceğiz. Eline döktükten sonra çekecek bir güzel böyle beyine kadar dolduracak. Sonrasında streçle saracağız.
Burnunu elleyemeyecek.
Güle güle.
<laughs> Buradan git.
O öyle dolaşacak o.
Güle güle. Güle güle. Hoş geldin diyoruz. Berat hoş geldin diyoruz.
Abi bir koklayayım ya.
Ve koklamak yok. Elini aç. Berat hoş geldin.
Zaten onu koklayacaksın, içine çekeceksin.
Oo çok o çok o çok.
Oğlum çekeceksin zaten.
Bir dakika.
O çok o çok.
Çek abi.
<laughs>
Çek.
Tamam. Zaten iki tane burnuna çekeceğin için anca.
Çek onu burnuna. Çek.
İki tane bir de.
Yani şöyle bak, şuraya yakınlaştır.
Ya.
Çek.
Çek.
Bir anda.
Aynen.
Bir anda doldur burnunu.
Abi bak üzerindeki biberler gel.
Hadi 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 hadi.
Elini şöyle kır.
Hadi.
Ha, çoğalsın.
Gördün mü? Ya burnuna şöyle yapıştır.
<laughs>
Yap. Hadi. Gel gel. Streç sar. Streçle sar. Sar sar streçle.
Dur.
Dur dur sar streçle sar.
Hayır hayır. Abi yanıyorum, durun.
Sar sar. Sar.
Dur bir dakika, bir dakika dur.
Nefes alamıyorum amına koyayım.
Geç şunu. Bir dakika, ne oldu? Dur nefesini, nefesini açacağız.
Yanıyor yanıyor.
Ha, açtın mı? Tamam. Bir dakika ya. Streçe bir şey oldu. Kafasını tutsana bir.
Yanıyor şu an.
Ha, tut bir dakika.
Ananız.
Şunu da tut. Asılsana bir streç. Streç dolandı.
Abi şunu yapın hadi ya.
Sen öyle gezeceksin bir de.
Şunu bir alsın.
Ay.
Hı, oraya alsın.
Hı, sar.
Tamam.
Kafasına.
Tamam değil mi şöyle?
Yeter bence bu kadar.
Aynen sar. Yok, gezeceksin onu.
Tut bunu sen. Berat, Veli sen tut burada. Tamam gel.
Abi yanıyorum yanıyorum.
Dolandırıcı.
Nefes alamıyorum.
Orayı deliriz dur.
Eli kaçacağız. Döndür Veli bana.
Yanıyor mu burnu?
Of.
Çok kötü yanıyordur onunki ya.
Vallahi bayılacağım ya.
Yeter yeter. Cezayı.
Nefes alıyorsun değil mi? Açacağım şimdi. Alıyorsun değil mi nefes? Biz de onu uyar. Sonrasında demesinler. Video çekeceğiz. Dur, dur çok sıktı.
<laughs> Ölüyorum amına.
<laughs> Kafanı kaldır, çok sıktı. Tamam.
Size yırtayım şurayı.
Vallahi bayılacağım ya.
Tamam.
Streçle gez. Streç'i kendim buldum.
Bir nefes al.
Şuradan dünya.
<laughs> Nefes alsın diye açıyoruz.
Berat, Berat öldü. Berat öldü, bitti.
Kalksana bir gezdirelim seni.
Dur dur vallahi bırak.
Kalk gezelim seninle.
Ben bunu niye hıpsürmedim? İçimde yanıyor hala ya.
Gel gel. Seninle streçle, streçle yürü.
Öyle bayılmak yok. Öyle bayılmak yok öyle. Öyle video çektim. Yok oturuyor. Yok burnum yanıyor. Yok öyle bir dava yok. Değil mi? Adam saçını kesti.
Ha aynen. Bir
Gör,
Önümü, önümü
şey demedim.
biliyorsunuz. Önünü görmene gerek yok.
göremiyorum ki.
Sal, sal. Kamera yardım etme.
Nereye gideceğim?
Kamera yardım etme.
Kamera orada duruyor.
Sesimize gel, sesimize. Berat gel.
Vallahi yanıyorum ya. Abi ne çekiyor?
Gel gel şuraya doğru gidelim. Gel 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 gel.
Hayır hayır.
Gel ha. <clears throat> Düz devam et sen.
Ya ağzıma kaçtı ya.
Sen düz devam et.
Nefes alamıyorum. Vallahi çıkartın artık yeter.
Tamam gel, tamam. Berat arkadaşımıza, ailemize hoş geldin diyoruz. Ve kendisini tebrik ediyoruz.
Bu hoş geldin hediyesi oldu.
Yanıyor mu? Yanmıyor değil mi?
Kameraya bir bak ne söylemek istiyorsun. Kameraya bir söyle.
Burnu yanıyor şu an onun, gözleri de yani fazla terlemiş.
Ben bir çekeyim.
Terlemiş bak bak nasıl terlemiş.
Gözüme kaçtı, gözüme kaçtı.
<laughs> Eli niye gözüne değiyorsun? Bir su ver, su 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 su.
Yanıyorum.
Ve diğer cezamıza geçtik. <laughs> Berat'ın biraz keyfi yok. Diğer cezamız Veli'nin yumurta cezasıydı. Çiğ yumurta yeme. Ben, sen bu yumurtalardan ne çekiyor?
Harbi ya, geçen geçenki videoda da ayarlayan Ege'ydi.
Bir dakika şu şeyi biz.
Bir tane şey yok mu? Dur dur dur, içine sokma oğlum, manyak mısın?
Çubuğa ne gerek var?
<laughs> Onu içeceğim ben.
Çubuğa gerek yok, dağıldı işte. Değil mi?
Ver. Sallayayım ver.
Vallahi kör oldum ya.
Tamam, bakabilirsiniz. Onu bir güzel afiyetle böyle içebilirsin.
Oğlum çok çok kötü lan.
Koku
Vallahi.
Kokusuna bakayım ya. Acaba koku alabiliyor muyum?
Alamıyorum mu?
Ah.
Ben zaten koku almıyorum ki.
E, afiyet olsun.
Şimdi ben bunu içerim.
Abi burnundan çekiyor musun herhalde?
Sen de içerim.
Ha, elim temizledim.
Abi ben bunu tekte içemem.
E, hadi.
Yavaş yavaş içmek var mı? Tekte mi içeceğim?
Yani bir iki üç seferde işte yeter.
Tekti abi.
Onu bitir ama. Senden istediğimiz bitirmen onu.
Oğlum ben
Ya senden istediğimiz böyle onu bitir.
Oğlum çok kötü. Vallahi çok kötü ya.
Sayılmaz, içmedi.
İçmedi ya. Oğlum içilecek gibi değil.
İçmedi. İçmedi, içmedi. Abi bence sayılmaz. Sayılmaz.
E, sayalım mı saymayalım mı?
Ha, bence saymayalım.
Bence de sayılmaz.
Bir dakika.
Tamam neyi saymıyor? Sunucu, sunucuya zaten kalsa iki tane içiyordum ben.
Tekrar yumurta kıracağız. Bu yumurtanın birazını dökeceğiz. Birazını içtim diyor. Tekrarını.
Olur.
Yeter. Yeter. Abi bak attım bir sarısını.
Sarısı tamam. Şu kenara şuna dökeyim.
Şunu al. Şunu dök.
Sarısı olacak. Bakın. Bu.
Al şunu ya.
Bunu bitirecek. Tekrar alıyoruz.
Oğlum bu içilmez ki ya.
Şimdi ses sanatçılarını düşün.
Ya zararlı bir şey değil. Tamam, içim bulanıyor ama zarar. <laughs> Zararlı bir şey değil.
Tamam. Senin cezayı uygulayalım. Ben bunu yavaş yavaş içeyim bari.
Hiç, hiç. Bizim cezaya geçeceğiz. Vaktimiz çok.
Oğlum çok kötü. Bir deneyin bak.
Bakayım bir.
İçemezsiniz.
Hayır. Tamam, az kalmış. Yarısını içmişsin.
İçemezsiniz.
Ya içmedi, iyi tükürdü.
İçmiş içmiş. Yok içmiş. Yarısını içmiş.
YouTube tamam. Yani midem almaz.
Tek tek de atarsın. Ya bizim önceki videomuzda İbrahim gitti bir tane çiğ balığı yedi.
Midem almaz. Hadi hadi. Bak çiğ balı yerim.
İbrahim'e de saygılar, sevgiler İbrahim.
Bir şey olmaz. Çiğ balı yerim.
Hadi bundayız.
Oğlum bunu
Ağzına tek de alıyorum, burnunu kapatıyorum. O gün İbrahim'in taktikleri şöyle. Laf. Hadi <laughs> sen de.
Tekle, tekle. Koklamak yok. Tekle, tükürme. Yut. Kafanı kaldır. Neyse kusarsın. Kafanı kaldır ve yut. Bu kadar basit değil mi? Tamam.
Ay.
Oğlum çok kötü, yeter bu kadar, vallahi yeter ya.
O bitecek.
Bakalım bir.
Yetmez, gözümden yaş geldi o kadar.
O, o bitecek. Ay kokusu yedi lan. <laughs>
Gözümden yaş geldi o kadar, yeter ya. Yetmez mi, gözümden o kadar yaş geldi.
Elinin cezasını kabul ediyoruz. Bakın. Bu kadarcık kaldı.
Abi.
Su içeyim ya.
Bu kadar kaldı.
Hayır ne suyu?
Bu kadar kaldı.
beş dakika sonra.
Tamam sen de.
Ben streçle burnumun acıyla gezdim, adam sürüyor.
Bunu içeceğim mi de?
Yok, tamam bitti. Cezanı kabul saydım.
Benim gözüm...
Nasıldı tadı? İzleyicilerime söylesene.
Şey olmadım ki, bunu içenler falan var da ben hiç alışkın olmadım şimdi, midem falan almadı.
Değil mi?
İlk başta aldım. Biraz birazdan yavaşça şey yaptım, o onu, onu almadı yani. Hatta tükürdüm dışarı tükürdüm.
Olabilir yani herkesin midesi bir değil.
Ee,
Yani herkesin midesi bir değil, tamam. Veli'ye de teşekkür ediyoruz. Diğer cezada görüşürüz arkadaşlar.
benim bu yumurtalardan çektiğim ne ya? Ege'nin cezaya gelelim. Oje, ojemizi alalım Berat. Oje kırmızı oje. <laughs> Ellere sürelim. Beş parmağına sen, beş parmağına ben.
Okey. İlk sen sür. Ben tatlandıra tatlandıra süreceğim.
Şunu tut, tut o zaman.
Dur fazla.
Make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Kuaföre bak be.
Kuaföre bak.
Ben daha güzel sürdüm.
Bence de. Şu parmak.
Bence ben bir tane ben sürmem lazım ya.
Sen mi istiyorsun bir tane?
Tabii ki de.
Sabahtan beri cezalar uyguladın, yetmedi mi?
Yo. Bir tane sürmem gerekiyor.
Bir tane de ona bırak da o sürsün Berat.
Orta parmağı bana bırakabilir misin?
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad,
Şimdi oje nasıl sürülmez? <laughs> Kardeşim lütfen.
Direkt oje şeyini dök.
Bir dakika.
Abi göster geç şöyle. Şöyle.
Şöyle.
Buna kolay geldi. Keşke bana çıksaydı ya. Buna yumurta çıksaydı.
Niye?
Ben yapardım onu.
Bir de bunlar temizlemek var. Bir de bunlar temizleyeceğiz. Bunları toplayacağız. Arabaya bineceğiz. Eve gideceğiz.
Yengem
Birkaç yerlere uğramamız lazım. Böyle gezeceğim çarşıda.
burnum yanıyor.
Cezalarımız bu kadardı. Bana yumurta.
Videomuzun bana da <laughs> acı sos, streç.
Berat acısı. Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun Berat.
Yandım ne? Ölüyordum en son.
İyi iyi kolay geldi.
<laughs> Oje ne abi?
Cezalarımız bu kadardı.
Oje ne ya? Bu haksızlık ya.
Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz cezaları yorumlarda belirtiniz. Yorumlarda buluşalım. Biz bir aileyiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.